Zencefilli Kurabiye Adam ve Karlar Kraliçesi. Soğuk bir kış sabahıydı. Şehir henüz uyanmamış, camlara ince buz kristalleri düşmüştü. Kasabanın köşesinde yer alan eski fırında günün ilk hamur kokusu yayılmaya başlamıştı bile. Tarçın, zencefil, karanfil. Sıcacık fırının içi tatlı bir buharla dolarken tam ortada fırıncının en sevdiği tarifiyle şekil verdiği küçük bir kurabiye duruyordu. İki parlak boncuk düğmesi, minik yuvarlak gözleri ve hamurdan yapılmış bir gülümsemesi vardı onun. Fırıncının kocaman elleriyle şekil verdiği bu minik tatlıya herkes zencefilli kurabiye adam derdi. Fakat zencefilli kurabiye adam sıradan bir kurabiye değildi. Onun bir kalbi vardı ve bu kalp sevgiyle atıyordu. Zencefilli kurabiye adam gözlerini açtığında dışarıda lapa lapa kar yağıyordu. Bir şey sanki onu çağırıyor gibiydi. Kalbinin derinliklerinden gelen bir ses fısıldıyordu. Gel, gel, beni bul. Soğuk içimi sardı. Ama sevgim beni ısıtabilir. Zencefilli kurabiye adamın içini bir heyecan sardı. Bu bir çağrı, dedi kendi kendine. Birinin bana ihtiyacı var. Ve o an kararını verdi. Karlar ülkesine gidecekti. Zencefilli kurabiye adam yola koyulduğunda şehir geride kalmıştı. Önce küçük tepelerden yürüdü. Sonra karla kaplı ormandan geçti. Minicik ayakları buzların üstünde kayıyor. Ama her defasında yeniden dengede durmayı başarıyordu. Her adımda cesareti biraz daha büyüyordu. Yolda bir kar tavşanı ile karşılaştı. Minik burnunu kıpırdatan bu sevimli tavşan zencefilli kurabiye adama şöyle dedi. Karlar ülkesine mi gidiyorsun? Evet, birinin kalbini ısıtmaya. O halde dikkatli ol. O topraklar güzeldir ama içlerinde büyük bir yalnızlık taşır, dedi. Tavşan yolun kalan kısmını tarif etti. Ay ışığını takip et. Seni saraya götürür, dedi. Zencefilli kurabiye adam teşekkür etti ve yoluna devam etti.
Ay ışığının altındaki kardan saray göğe uzanan kristal kuleleriyle göz kamaştırıyordu. Zencefilli kurabiye adam yaklaştıkça sarayın içinden yayılan derin bir hüzün hissetti. Sarayın kapıları yavaşça açıldı. Ve işte oradaydı. Karlar Kraliçesi. Uzun beyaz saçları, kristalden yapılmış bir taç, gözlerinde ise sonsuz bir yorgunluk vardı. Güzelliği göz alıcıydı ama bir o kadar da donuk ve kederliydi. "Hoş geldin küçük tatlı yolcu," dedi Kraliçesi. "Sizi rüyamda gördüm. Yardım etmek istiyorum." "Ben uzun zaman önce gülümsemeyi unuttum. Kalbim dondu ve o gün bugündür ülkemi de donuk tuttum," dedi Karlar Kraliçesi. Başını eğdi. Gözlerinden bir damla yaş yere düştü ve o an kristale dönüştü. Kraliçe zencefilli kurabiye adamı taht salonuna götürdü. Dev bir buzdan harita duvarda asılıydı. Haritanın tam ortasında siyah bir leke vardı. "Bir zamanlar sevgiyle yönetilen bu ülke bir ihanetten sonra karanlıkla sarsıldı," dedi kraliçe. "En güvendiğim kişi kalbimi kırdı. Onu affedemedim. O gün kalbim soğudu. Sonra da tüm ülke." Zencefilli kurabiye adam gözlerini büyüttü. "Ama affetmek unutmak demek değildir. Belki de kalbinizi tekrar açmanın zamanı gelmiştir," dedi. Kraliçe sessiz kaldı. Uzun zaman sonra ilk defa bu kadar derinden düşünüyordu. Zencefilli kurabiye adam yolculuk boyunca topladığı sihirli tarçın kabuklarını, sevgiyle taşıdığı ceviz tohumlarını ve fırının sıcak hatırasını kullanarak bir dostluk iksiri hazırladı. Bu iksir sadece içtenlikle paylaşılırsa işe yarıyordu. İksiri kraliçeye uzattı. "Bu sadece tatlı bir içecek değil. İçinde sabır, anlayış ve bağışlama var. Lütfen tadına bakın," dedi. Kraliçe gözlerini kapattı. İksirden bir yudum aldı. Birden salonun camları ışıldamaya başladı. Buz heykeller eriyip içlerinden gülümseyen insanlar çıktı. Saray ısınmaya, duvarlardan melodiler yükselmeye başladı. Kraliçenin yanaklarına sıcaklık geldi. Dudakları ilk kez hafifçe yukarı kıvrıldı. "Yıllardır hissetmediğim bir şey bu.
Bu sevgi kraliçem. Sevgiyle her şey çözülür, dedi zencefilli kurabiye adam. Günler geçtikçe buz ülkesi yeniden hayat buldu. Donmuş göller balıklarla doldu. Halk saray meydanında dans etmeye başladı. Kraliçe her sabah sarayın balkonundan gülümsüyor, kar yerine hafif serinlik taşıyan rüzgarlar esiyordu artık. Zencefilli kurabiye adam görevini tamamlamıştı. Ama giderken kraliçe onun ellerini tuttu. Beni sen değil, kalbin iyileştirdi. Ama sen o kalbe ışık tuttun. Bunu asla unutmayacağım, dedi. Zencefilli kurabiye adam başını eğdi ve gülümsedi. Bazen en soğuk kalpler bile en küçük tatlı bir cesaretle yeniden ısınabilir. Affetmek, unutmak değil, kalbimizi yeniden açmak demektir. Ve hiçbir sevgi yüreğiyle yürüyen biri kadar güçlü değildir. Ve böylece zencefilli kurabiye adam karlar üstünde yürüyerek başka kalplerin ışığını yakmak üzere yola koyuldu. Bir sonraki masalda görüşmek üzere dostlarım. Hoşça kalın.